We were traveling the mountains.
Hadi başlayalım hızlısından. Hızlısından güzelinden başlayalım abi. 100 FP boş geçer ama yine de görmek lazım. Borja Iglesias attı, bayılayım buraya. Neyse Iago Aspas attı da. Kurtardık. Hadi bakalım. Ayrıca neyi kurtardık? Vermezse Karçoy olur, uygundur, fark etmez. En kötü kiralıklarını koyar oynatırım hacı. Hepsinden oldu zaten bayağı. Allah, 83-20'ye bastım yanlışlıkla. Abi yanlışlıkla at bari be. Allah'ını seversen yanlışlıkla bir TOTY at ya. Oğlum bu kadar üzen bir oyun daha yok ha. Şakasız bak, yok. Yok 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 abi. Yok. 83-20'ye basıyoruz yanlışlıkla ama bassak ne olacak be kardeşim, attım. Paketini üfleyeyim ya. Ciddi ciddi paketini üfleyeyim. 80x5 açalım bir tane ya. Mansiyon, aa bak mansiyon Salah Toti'dir abi. Bak Toti mansiyon değildir benim gözümde. Toti'dir yani direkt. Haydi 84-5 gelsin. Gelsin gelsin bir şeye gelsin. 84x5'te bile yok abi. Orada bile yok. Rurt attı. Yüksek atsın, biz de SBC yapalım. Hadi abisi. Endler. Güzel. Güzel. 88 başarılı. Artık onlara seviniyorum yani SBC döneceğim diye. Başka hiçbir şey değil. Geçen seneki gibi nerede açacaksın abi? Evet görelim. 3.85 artı forvet paketinden TOTY attı. Şaşırmadık. Süpersin. Süpersin abi. Çok ihtiyacım vardı TOTY be. Çok ihtiyacım vardı. Gerçekten inanılmaz ihtiyacım vardı Zaha'ya. Öyle böyle değil. Zaha'ya çok ihtiyacım vardı. Harbiden 3 forvetten çok ihtiyacım var. Hadi Hero, hadi oğlum Hero. Hero'dan yüzümüz gülsün bari. Bir Hero olursa işimiz olur. Güzel bir şey ama 3 base atma ihtimali çok zor. Şey çok kolay, çok aman işte 3 tane ihtimali, 3 tane base atma ihtimali çok yüksek. Sonunda söyledim. Sonunda söyledim. Aa, sağ beki sağlamlar. <laughs> Oynamaz ama yapacak bir şey yok abi ya. Ya gerçekten bir tane düzgün be. Bir tane düzgüncük. Düzgüncağız. Bir tane düzgüncağız atmadım be. Atmadım be abi. Atma or kardeşim. Atma or.
Atmor yani. <coughs> Zorla da attıramayız ki. Ah be, olmadı be. Kısmet değilmiş. <laughs>
Ne zaman oldu ki?
Neyse Donnarumma attı. İyi iyi. SBC'ye basacağız. <laughs> Güzel. Totimoti yok bu sene. Sana da içerik çıkmıyor. <laughs> Hadi abi hero görelim. Riise. Riise. Hiçbiri girmez. Fodder al gitsin. Bir tanesinden abi. Katato attı galiba ya. Yani 3.85 arttı. Vır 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 dır dır. Lewandowski ver arkaya da barışalım. Yine barışacağız. Benzema güzel. Yani buna güzel diyoruz abi. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Bir tane TOTY atmıyor. Toti'yi bırak, mansiyon atmıyor ya. Ağlayacağım şimdi. Harbiden ağlayacağım. Hadi gelsin bakalım. 83-20 görelim bir tane. Bu kadar abi. Bitti. Yani daha fazla üstüne konuşmaya gerek yok abi ya. Konuşmaya gerek yok. Bütün 83-20'lerin hepsi boş attı. Ki bu sene görev olarak 83-20'leri bilerek verdiler. Bilerek verdiler abi. Bu kadar abi. 3 tane Modric üst üste. Çektiğin son walkout'ların hepsi. Fodder'da vermeyecek dedim değil mi? Gördünüz değil mi? Ya çekenler nereden çekiyor abi bu o şeyleri? Yazık günah ya. Gerçekten inanılmaz bir şey abi. İnanılmaz ötesi. Hala TOTY batıyor abi. Hala deli gibi TOTY batıyor. Bu da var abi bizde. Kopya. Mecbur SBC yaptıracak bize. TOTY battı yine. TOTY ve doyduk ama işte atıyor hala. Yoktur inşallah. Yoktur ya, zannetmiyorum. Hadi son 84-20. Yazıklar olsun abi.
Mükemmel paketle kapattık ya. Helal olsun valla. 0 mansiyon 0 TOTY bugün. İnanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz.